YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Sibel Tahtakıran, Balık burcundaki dolunay yani ay tutulması hakkında biraz size bazı şeyler, bazı geçiş noktaları belirtecek tiyolar vereceğim. Onun için buraları lütfen atlamadan dinleyin. Bu tutulma 18 Eylül tarihinde 25 derecede Balık burcunda gerçekleşecek ve bu dolunay yani ay tutulması Kuzey Ay düğümlerinin şu anda Koç burcunda olduğu yerden 2025 yılının Ocak ayının ortalarına Balık burcuna geçiş yapacak olması nedeniyle çok önemli. Eylül ayında bu tutulmada ortaya çıkacak konular Kuzey Ay düğümü Balık burcuna geçtiğinde yaklaşık 18 ay boyunca hayatımızda etkili olabilir. Bu noktada geçmişte böyle benzer bir tutulma olup olmadığını görmek için şöyle geriye dönük bir inceleme yaptım. Çünkü astroloji her zaman istatistiklerle beraber ilerler ve Mart 2006'da Başak Burcu'nda 24 derecede bir dolunay yani ay tutulması olduğunu buldum. Bu tutulmada Ay Başak Burcu'nda, Güneş ise Balık Burcu'nda yer alıyor. İşte o an, o dönemde Twitter yani şu anki adıyla X kurulmuş. Bu yüzden benzer bir şekilde bu tutulmada da dikkat çeken bir olay bu şekilde buna benzer bir olay yaşanabilir. Bu tutulma sırasında Ay Balık Burcu'nun tabii ki yöneticisi olan Neptün'le bir kavuşum yapacak. Bu da durum tabii ki sanat camiasında dans, müzik, sanat gibi konularda daha çok vurgu yapabileceğini gösteriyor. Ancak aynı zamanda zihin sağlığı, hastaneler gibi kurumlarla, sularla ilgili konular, belki yanılsama, kafa karışıklığı gibi konular da bu dönemde ön plana çıkabilir. Bu tutulma sırasında Ay Neptün'le kavuşum yapacak. Bu durum ilham verici konuların yanı sıra biraz yanılsama durumlarını da tetikleyebilir hayatımızda. Tutulma sırasında Güneş ise Başak Burcu'nda Merkür'le kavuşum halinde olacak. İşte bu kavuşum önemli bilgiler ve gerçeklerin ortaya çıkmasına neden olabilir. Bu bilgiler 2 Ekim 2024'te Terazi Burcu'nda gerçekleşecek olan bir sonraki tutulma sırasında daha da önemli hale gelecek. Mars Yengeç Burcu'nda olacak. Kuzey Ay düğümleriyle bir kare açı yapacak. İşte bu durum annelik, aile, vatanla ilgili konularda hayatımıza zorluklar getirebilir. Bu tutulma Kuzey Ay düğümlerinin Balık burcuna geçişine ve önümüzdeki 18 ay boyunca yaşanacak olayları bize önceden haber veriyor. Eylül ayında yaşanacak olaylar Ocak 2025'te Balık burcuna geçiş yapacak olan Kuzey Ay düğümleriyle daha da bir belirgin hale gelecek. Balık burcundaki bu tutulma özellikle 25 derece balık veya karşıt burç Başak'ta önemli gezegenleri olan kişiler için son derece etkili olabilir. Bu tutulma kişisel ve kolektif kaderimizin şekillenmesine katkıda bulunabilir ve şimdi tek tek burçlara nasıl etki olacak onlara bakacağız. Sevgili balık burcu ve yükselen burcu balık olanlar, bu ay ay tutulması yani dolunay çok önemli sizin için. Çünkü bu dolunay balık burcunda gerçekleşiyor. Bu dolunay sizin birinci evinizde olacak. Yani kendinizi, kim olduğunuzu, kişisel gelişiminizi simgeliyor. Ancak güneş şu anda zıt burcunuz olan Başak'ta. Yani bu da 7. evinizi etkiliyor demek. 7. ev evlilik, ortaklıklar ve önemli birebir ilişkilerle ilgilidir. Bu yüzden dolunay sırasında bu alanlarda bazı önemli gelişmeler tabii ki yaşanabilir. Dolunay size büyük bir yere aslında dikkatinizi çekiyor olacak. Hayatınızda böyle gizli kalmış ya da fark etmediğiniz bir şey bu dolunayla beraber ortaya çıkabilir. Hayatınızda odak noktanız olan bir durum artık sona erebilir. Bu süreç tamamlanabilir ya da önemli bir karar almanız gerekebilir. Bu her ne olursa olsun Ocak 2025'te Kuzey Ay düğümün Balık burcuna geçmesiyle bu durumun etkileri zaten bir hayli uzun süre hayatınızda devam edecek ve hayatınızda artık uzun vadeli değişiklikler gelecek. Balık burcu olarak hayatınızda yeni bir başlangıç yapma zamanı artık gelmiş olabilir. Belki de bir şeyin artık sozlanması size başka bir alanda özellikle ilerleme fırsatı sunacak. Balık burçları genellikle çok verici ve fedakar insanlardır aslında. Bu nedenle bu dönemde birçok balık başkalarına daha fazla verici olduklarını fark edecekler ve bunu dengelenmesi gerektiğini anlayacaklar. Kendinize şefkat göstermek, başkalarına gösterdiğiniz kadar aynı zamanda önemli olacak. Diğer yandan bazı balıklar böyle metafizik konularına da daha fazla ilgi duymaya bu dönemde başlayabilirler. İşte şamanizm, astroloji gibi ruhsal alanlarda daha da derinleşebilirler. Şifa çalışmaları yine bu gibi yaratıcı ruhsal alanlarda balık burçları için bu dönemde daha bir tık ön plana çıkabilir. Belki de bazı balıklar üzerinde çalıştıkları bir sanat eserini de bitirebilirler. Bir resmi veya bir müzik eserini bitirebilirler. Veya başka şeyleri de bir dansla, sanatla ilgili bir performansı da tamamlayabilirler. İnşallah her şey gönlünüzce olsun sevgili balıklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.